Her yıl Mayıs ayının ikinci haftası kutlanan Anneler Günü nedeniyle mezarlıklarda hüzün vardı.
Her zaman geliyorum. Her zaman geliyorum. Anamın yanına geliyorum.
Vallahi gençlere ne söyleyebilirim? Annelerinin değerini bilsinler. Annesizlik çok kötü bir şey. Allah bütün ölmüş annelerimize rahmet eylesin. Gençler annelerinin kıymetini bilsinler. Annenin yeri dolmuyor, annenin yeri çok kötü. Ne diyeyim? Allah boğazıma düğüm değmiş.
Elazığ'da başta şehit mezarlıklar olmak üzere Asri ve Gülmez mezarlıklarında Anneler Günü hüzünlü bir şekilde kutlandı.
Annelerin özlemi hiç geçmiyor. Her gün artarak büyüyor içimizde. İsterdik ki bugün ellerini öpelim, onlara sarılalım. O mezarlarına gelip sarıldık. Rabbim mekanlarını cennet etsin. Bütün anneler çok kutsaldır. Cennet annelerin ayakları altında. Ne diyeyim, Rabbim yerlerinde rahat uyusun inşallah.
Annelerin özlemi hiç geçmiyor diyenler annelerinin mezarlarını temizledi, dua okuyup hasret giderdi.
İlk önce bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Rahmetli olanların da Anneler Günü'nü kutluyorum. Başımızın tacılarılar, bizleri doğurdular, büyüttüler, bu yaşa getirdiler. Hepsinden Allah razı olsun.
Özlem giderdik en azından. Ne bileyim çok annem derdi ki rahmetli annesi öldüğü zaman burnumun kemiği sızlar, derdim ki burun kemiği nasıl sızlar? Hiç burun kemiği sızlar mı? Gerçekten sızlıyor. Sabahtan beri burnumun kemiği sızlıyor. Annelerin yeri bilmiyorum hiç herhalde hiçbir şey değişilmiyor. Anne başka, bambaşka bir şey. Allah'ım bütün annelere sağlık versin. Ölenlere de Allah rahmet etsin. Annelerin kıymetini bilsinler kızım. Ne diyelim? Sonra öldükten sonra ele geçmiyor.
Evladını kaybeden anneler, annelerini kaybeden çocuklar Anneler Günü'nü mezarlıkta kutlarken gözyaşlarına hakim olamadılar.
Vallahi annemin mezarını ziyaret ettim. Bu arada tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Şimdi kayınvalidem mezarını ziyaret edeceğim. İşte üzgünüz, ne yapalım. Buruk bir Anneler Günü.
Her anneler gününde geliyor musunuz?
Gelirim.
Kabir ziyaretine gelen vatandaşlar anneleri hayatta olanlara da annelerin kıymetinin bilinmesi için nasihatlerde bulundu.
Gençlere özellikle büyüklerine, hele özellikle annelerinin değerini bilsinler. Cennet annelerin ayağının altında. Onların değerini bilsinler ki cennetin de değerini bilirler.
Bu dünyada bilemezlerse o bu dünyada da bulamazlar. O cenneti istiyorlarsa mutlaka annelerin değerini bilsinler.
Buradan tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Annesini kaybeden çocukların da Anneler Günü'nü kutluyorum aynı şekilde.
Annelerinin kıymetini bilsinler. Gerçekten anne ölünce çocuk büyüyormuş. Hani bizler olgun, büyük görünüyoruz ama bizim nazımızı çeken annemizmiş. Annemiz gidince biz büyüdük. Annelerin çok kıymetini bilsinler. Anneler gidince çok arayacaklar. Yaşı kaç olursa olsun annenin yeri bambaşka. Hep ihtiyacımız var annelere. Rabbim hayırlı, sağlıklı olanlara hayırlı uzun ömürler versin. Sağlıklı ömürler versin. Böyle bizi bırakıp gidenlere de mekanlarını cennet etsin.